Pusula programından herkese merhaba. Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk Kerim.
Ömer'cim istiyorsan konuşmamıza Merkez Bankası'nın geçtiğimiz hafta aldığı faiz kararı veya almadığı faiz kararıyla başlayalım. Nasıl değerlendiriyorsun?
Bizim beklentilerimiz sabit tutması ama en azından bantı daraltması yönündeydi.
Evet.
Ben şaşırmadım aynı seviyelerde tutmasına. Mevcuttaki risklerimizi göz önüne aldığımız zaman aslında ileriye dönük böyle bir kararın gayet doğal olduğunu söyleyebiliriz. En azından Temmuz ayına doğru bir sinyal vermesi açısından belki bir miktar daha daraltılabilirdi. Ama sonrasında şöyle düşündüm ben. O kadar ciddi risklerimiz var ki bu riskler hedeflenen enflasyonla bağlantı kurulmaya çalışılan politika faizi arasındaki aslında o ilişkinin mevcuttaki özellikle portföy tercihlerini de göz önüne aldığın zaman ne kadar kopuk olduğunu gösteriyor. Evet. O kopukluk maalesef enflasyon hedefine ulaşmaktan daha ziyade finansal istikrarı sağlamak üzere odaklanmış bir merkez bankasını daha fazla ön plana çıkartıyor. Bu nedenle de portföy tercihleri değişmesin, Türk lirasında kalsın vatandaş ve aktarım mekanizmasını daha iyi çalıştıralım. En azından bugün çalıştıramıyorsak bile ileride çalıştıralım diyen bir Merkez Bankası var gibi hissettim ben. PPK toplantı notlarında Temmuz'a ilişkin bir takım düşüş sinyalleri de var ama bence kilometre taşları olarak programın ilerleyen dakikalarında konuşacağız belki risk olarak. Türkiye'nin kendi içerisindeki farklı farklı riskleri devam ettiği sürece Merkez Bankası'nın bence işi zor. Para politikası tarafında da uzunca bir süre risk primi vermeye devam edeceğiz gibi görünüyor.
Evet. Ben de 1,5 puan üst bandın daralmasını bekleyenlerdendim senin gibi. O yüzden onu da daraltmamasını, tamamen her şeyi sabit bırakmasını da biraz şaşırdım açıkçası. Ama metnin içine bakınca jeopolitik risklerle ilgili bir şey eklenmişti. Ama başka bir şey de eklenmemişti. Tabii İsrail-İran çatışmasının o sırada çıkmış olmasının çok etkisi vardı bence. Ama bence ben de şöyle bir şeye kapıldım metni okuduktan sonra. Bir tarafta 30 Haziran'da bir demokrasinin kılıcı gibi piyasaları üstünde bir risk var. Birazdan konuşacağız. İkincisi rezerv birikimine bakıyorum Merkez Bankası'nın. Yaklaşık bir ayda kaybettiği rezervi, Mart-Nisan arasında kaybettiği rezervin ancak 3'te 1'ini toplayabildi Mayıs-Haziran'da. Rezerv birikimi de oldukça eskiye göre yavaş gidiyor bu yüksek faize rağmen. Dondan kaynaklanan gıda fiyatları riski de hala devam ediyor yaz aylarında. O yüzden biraz daha temkinli olmayı tercih etti ama ben bunların içindeki en önemli risk, oraya yazamadıkları risk 30 Haziran diye düşünüyorum.
Doğru.
İstersen buradan devam edelim. Ne olacak? 30 Haziran nasıl bir şeye gebe?
Yargının bağımsızlığı konusunda endişe duymasaydık, bu konuyla ilgili yargı sonuçta bağımsız bir şekilde karar verecek, herhangi bir yerden talimat almadan karar verecek diye konuşabiliyor olsaydık, 30 Haziran tarihindeki bu davanın sonuçları konusunda böyle saçma sapan şey olmaz. Hani Cumhuriyet Halk Partisi yaptığı kongreyle birlikte yoluna devam eder derdik.
İki kongre yaptı bir de üstelik.
İki kongre yaptı üstüne üstlük. O kongreyle yoluna devam eder diyebilirdik. Ama geçmiş dönem tecrübelerimiz, özellikle de yakın tarihte yaşamış olduklarımızı göz önüne alırsak eğer 19 Mart'tan itibaren ben 30 Haziran tarihinde oldukça ciddi bir risk görüyorum. Umuyorum yargıda hala yargının bağımsızlığını içine sindirmiş, içselleştirmiş hakimlerimiz buna göre karar verirler. Bedeli kendileri açısından ne olursa olsun. O nedenle ben burada ciddi bir risk görüyorum. Bu risk aslında sadece finansal piyasalar için değil, ülkenin siyasi yapısı anlamında gelecek için de ve Türkiye'nin demokrasiden daha da uzaklaşması adına çok önemli bir risk. Ekonomiyle de bağlarsak eğer bunu, ben yayınlarda hep üzerinde duruyorum. Bugünkü Dünya Gazetesi'nde çıkan yazımda da onu belirttim. Türkiye şu an itibariyle kapsayıcı kurumların yönetiminden tamamen sömürücü kurumların yönetimine doğru evrilen, hatta evrilmiş bir aşama içerisinde. Bu da fakirleşmeyi, ileriye dönük maalesef umutların kaybolmasını, büyük halk kesimleri üzerine ciddi vergi yüklerinin bindirilmesini ki bütçe rakamlarını konuşurken onu da arada konuşuruz ve kalkınma probleminin uzunca bir süre devam etmesini ve daha da kötüsü geçmiş dönemde tarihteki, gerçi ne kadar söylemek doğru bilmiyorum ama doğru söyleyeni dokuz köyden kovuyorlar maalesef bildiğin gibi.
Teyit ediyor bunu.
Ülkelerin çözülmesi, ülkelerin çöküşüyle ortaya çıkıyor. Ben açıkçası 30 Haziran tarihi konusunda biraz endişeliyim. Bu nedenledir ki mevcuttaki para politikasında zaten bu karar alındı ve büyük bir olasılıkla süreç olarak da Türkiye her geçen gün daha fazla otokratik bir rejime doğru adım atıyor maalesef.
Maalesef. Fatih Altaylı'nın bizim gibi oturduğu bir koltuktan, tarihten verdiği örneklerden Cumhurbaşkanı'nın suikast yakıştırması yapıp tutuklanabiliyorsa 30 Haziran'da da her şeyin olabileceğini göz ardı etmemek lazım. Ama şu da bir gerçek ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atanması gibi bir sonuç çıkarsa bu hani Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması, tutuklanması gibi bir ekonomik etki, belki daha ağır bir ekonomik etkiye de yol açacaktır.
%100.
Bunu da göz ardı etmemek lazım. O yüzden temkinli olmakta fayda var. 30 Haziran o anlamda bir finansçıların deyimiyle, İngilizcesini söylemek zorundayım, Türkçesi şu anda aklıma geldi, binary option. Yani ya 1 ya 0 olan bir opsiyona dönüşmüş vaziyette. Öyle bir karar çıkmazsa veya mahkeme ertelenirse çok daha iyi piyasa koşulları görmemiz mümkün. Eğer kayyum atanırsa da başta borsa olmak üzere, döviz rezervleri olmak üzere, faizler olmak üzere çok ciddi bir etkilenmenin olacağı da kestirmek kesinlikle tabii ki mümkün değil.
Ben bu arada kısaca şeye gireyim.
Evet.
Yani hani bunları konuşuyoruz ama bu konuştuklarımızı acaba risk yönetimi anlamında şirketler nasıl yönetebilir veya bireyler nasıl yönetebilir diye.
Evet.
Elinde parası olan gider, hani bugünden dövize döner, onun riskini almaz. Ama herhangi bir şekilde bir pozisyonu olan ama nakit anlamında, nakit akımı anlamında zorluk çeken bir takım şirketlerde piyasada mevcuttaki türev enstrümanları kullanabilir.
Tabii.
Bu türev enstrümanlarının kullanımı sırasında da alım ve satım tarafındaki o kotasyonlarda ciddi spreadler yemeye de hazırlıklı olsunlar diyelim.
Evet.
Her ne kadar bir haftalık opsiyonlar, opsiyon volatiliteleri, bir aylık volatiliteler yukarıya gitmemişse de bununla ilgili yapılabilecek bir takım şeyler de var. Madem bunu açtık konu olarak ben küçük bir not da ileteyim. Etkin piyasa konusu. Madem risk yönetimi diye konuşuyoruz, madem bir takım olay risklerinin yönetimi diyoruz. Türkiye'de maalesef rekabet olmadığı için etkin piyasa koşulları da söz konusu değil. Bunu da bu programda belirtmiş olalım. Etkin piyasa koşullarının olmadığı bir yerde de istediğiniz kadar para politikası uygulayın.
Doğru.
Enflasyonu düşüremezsiniz.
Yani kehanet değil ama şimdi haftaya pazartesi CHP davasının görüleceğini herkes biliyor. Orada nasıl bir risk oluşacağını da biliyor. Muhtemelen bu cuma günü ve gelecek hafta pazartesi sabahın yüklü bir döviz talebinin de piyasalarda olacağını şimdiden söylemek mümkün.
Tabii.
Bu da hem Merkez Bankası'nın işini zorlaştırıyor hem de ekonomi yönetiminin siyasete ne kadar bağımlı bir şekilde iş yapmak zorunda olduğunu da bence ortaya koyuyor. Özellikle para piyasası fonlarında da hemen aynı gün paranıza ulaşabildiğiniz için o dövizi alıp pazartesiye kadar beklemek çok mantıklı bir yatırım stratejisi oluşabiliyor. Bundan bahsetmişken geçtiğimiz hafta sonu bazı makro ihtiyati tedbirler açıkladı. Özellikle KKM üzerine ve değişken faiz mevduatları üzerine Merkez Bankası. Kısaca bunu da değerlendirelim dilersen.
KKM'nin zaten bakiyesi 14 milyar dolara gevşedi. 14 milyar doları zaman içerisinde Merkez Bankası tamamen ortadan kaldırmak istiyor. Asıl soru bu 14 milyar dolar nereye gidecek? TL'de mi kalacak yoksa dövize mi dönecek? Dövize dönerken bunun sermaye piyasası enstrümanlarına gidişini de önlemek için özellikle döviz mevduat hesaplarındaki zorunlu karşılık oranlarında da bunlara faiz vererek belirli bir miktarın para piyasası içerisinde, daha doğrusu mevduatta kalması için bir inisiyatif şey yaptı. Asıl ilginç olan değişken faizli bir takım enstrümanlara TLREF veya TÜFE'ye endeksli gibi bir takım mevduat tarafındaki enstrümanlara imkan tanıyan bir fırsat da gösterdi.
Enflasyon.
Ben açıkçası burada öyle çok ciddi miktarda buraya talep olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Belki bir tek kurumlardan gelebilir bu talep diye tahmin ediyorum. TLREF'e belki olabilir.
Evet.
Onun da tamamen vadesine bağlı. Ama şu bir gerçek, yani bu tarz endekslenmiş bir takım enstrümanlarla birlikte biz tamamen vadeyi artık iyice kısaltmaya başladık gibi görünüyor.
Evet. Yani şöyle, tabii KKM'den bir an önce çıkılmasında ben de fayda görüyorum fırsatını bulunduğunda. Hatta bu cuma Oksijen'de yayınlanacak yazımda da bundan bahseden bir yazı yazdım. Cuma günü çıkacak inşallah. Yabancı para zorunlu karşılığı Düşürmeleri ilginç. Sen de bu programlarda hep şunu söyledik. Ya şu bankacılık enstrümanlarının sermaye piyasası enstrümanına dönüşmesine bu kadar rahat izin vermeyin diye defalarca söylemiştik. Zannediyorum artık bu yabancı paranın sermaye piyasasına gitmemesi ve bankacılıkta kalması için bir destek bu. Bu bankaların dövize yaklaşık %1 civarında daha fazla faiz ödemesine yol açacak bu ufak adım. Yani %4'ten 2,5'a indirdi zorunlu karşılığı, TL cinsi olan zorunlu karşılığı yabancı paralarda. Bunun bence daha da indirilmesi ve en azından uluslararası faizlerin yabancı para mevduatları verilebilmesinin bence sağlanması gerekiyor.
Doğru.
Daha fazla sermaye piyasasına akmasını ben sağlıklı bulmuyorum. Değişken faizli mevduatların çoktan yapılmış olması lazımdı. Özellikle TLRF endeksli mevduatları oluşturulmasını çok faydalı görüyorum. Ama onların stopajında da bence ciddi bir indirim gerekiyor. %15 stopaj oldukça fazla. TLRF kağıtlarında hazine tahvillerinde sıfır stopaj var.
Doğru.
Bireyler isterse ondan alır. Yani daha kısa vadeli bankasında bunu yapmak isteyenlerin de bir önünü açmak ve para piyasası fonlarından buraya akışı da kanalize etmek gerektiğini düşünüyorum sevgili Ömer.
Doğru. Doğru.
Konut fiyatları açıklandı. Mayıs ayında 3,38 artmış Türkiye genelinde konut fiyatları.
Mayıs ayında gelen 1,5'luk biliyorsun enflasyona göre reel anlamda bir artış var.
Evet.
Geçtiğimiz ayların o reel anlamdaki götürüsünü kompanse etmiş gibi gözüküyor. Ben 12 aylık süreçte bakıyorum. Yani tek aylık tek aylık olarak bakmıyorum. 12 aylık süreçte Ankara Türkiye enflasyonunu oldukça fazlaca geçti.
Evet. Evet.
Artış yaklaşık %42'ler civarındaydı.
40'lar, evet, evet.
İstanbul yaklaştı. Neredeyse TÜFE'yi yakalar noktaya geldi.
Doğru.
İzmir'de fiyatlar çok artmıyor. İzmir'den ev mi alsak acaba? <laughs> Bunu da belki düşünmek lazım.
Yani bu arada İzmir'de yapılaşması ne kadar kötü, değil mi?
Felaket.
Şehirleşmesi.
Felaket.
Evet.
Maalesef öyle. Yani aslında hiçbir yerde doğru dürüst bir imar planı veya şehircilik planı maalesef yok.
Evet. Evet. Evet.
Bütün şehirler birbirine benziyor. Hiçbir ruhu yok artık.
Evet.
Ben öyle görüyorum. Yani Gaziantep'e mi gittim, Trabzon'a mı gittim, İstanbul'a mı geldim?
Evet.
İnsan farkına bile varamıyor maalesef.
Maalesef.
Asıl ilginç olanı bir taraftan da konut fiyatları ile birlikte konut satış adetleri. Özellikle geçtiğimiz 11 yılın Mayıs aylarına baktığım zaman ben rekor kırıldı.
Evet.
130 bin adet. Benim aklımda şöyle bir şey var. Yani bu kadar reel faiz verdik. Altın da oldukça ciddi bir artış içerisindeydi. Özellikle bu yılın başından beri %28 civarında bir artış var dolar bazında.
Evet.
Bu kadar arttıktan sonra senin yazından da yine referans alarak yastık altında bulunan altının belki bir miktar satılıp piyasaya dönüp onun konuta dönmesi kar realizasyonu ile birlikte başka bir hani tangible dediğimiz veya elle dokunabileceğimiz bir varlığa dönüştürülmesi konusunda herhalde insanların kafasında bir takım şeyler vardı.
Evet. Evet.
Tabii daha ilginç olanı da ipotekli konut finansmanının satışında oldukça ciddi bir artış var. Demek ki faiz oranları konusunda ve beklenen enflasyon konusunda vatandaş artık buralarda yavaş yavaş konsolide oluyor.
Faiz de inmeye başladıkça artık oralarda yeniden bu borçlarını yapılandırıp yeni faizle birlikte yapılandırarak devam edecekler diye düşünüyorum. Yani vatandaşın kafasında herhalde konut fiyatlarında azalma olmaz. Öbür tarafta konut satışları devam ediyor. Mevcuttaki elimdeki varlığı başka bir varlığı başka bir varlığa değiştirmek için de fırsat görüyorum diye düşünmüş olabilir diye düşünüyorum.
Doğru. Ben de aynı analizi yapıyorum Ömer. Yani yıllık bazda %32 artmış. Reel anlamda %2 azalmış. 2023 Haziran'dan bu yana bakarsan da yaklaşık %14 civarında reel olarak konut fiyatları düşmüş durumda. Tabii ki döviz bazında yükselmeye veya sabit kalmaya devam ediyor ama enflasyonun altında artışlar hala. Yani son 6 ayda bu değişmiş olsa da yıllık bazda durum bu. Özellikle yastık altı altın birikimlerinde de dolar cinsinden %60-70 getiriler oldu son 2 yıl içerisinde.
Doğru.
Öyle bakınca oradan bir giriş olabilir mi? Tabii bunu ispatlamak, kanıtlamak çok zor ama cari denge verilerine bakıyorum sevgili Ömer. Nisan ayında 25 milyar dolar rezerv kaybetmişiz Merkez Bankası rezervlerinden. Fakat buna rağmen net hata noksan sıfır.
Evet.
Yani net hata noksanın ben çok daha fazla negatif olmasını beklerdim. Acaba bir miktar altın birikimleri sistemin içine de girerek bu net hata noksanı dengeledi mi diye de bir soru işaretini ortaya atmış olayım.
Çok güzel bir noktayı yakalamışsın aslında, doğru.
Evet.
Yani net hata noksan genelde altın ithalatının kısıtlanması dolayısıyla hep yüksek çıkıyordu.
Evet.
Burada bu şekilde çıkıyor olması, yani çok miniskül bir rakam olması gerçekten ona işaret ediyor gibi görünüyor.
Evet. Evet, Nisan gibi hani kötü bir aydı Türkiye açısından da.
Doğru.
İstersen bütçeye daha sonra kredilere girelim. Yani bütçe verilerinde çok büyük sürpriz olmasa da sanki gelir vergisi ve kurumlar vergisi ve dolaylı vergilere bakınca makus talihimiz devam ediyor diye düşünüyorum Ömer.
Makus talihimiz bence kötüleşerek devam ediyor. <laughs> Şimdi bu rakamlar reel rakamlar değil ama ben 2024 yılı Ocak-Mayıs arasında gelir vergisinin, özellikle maaşlardan kesilen gelir vergisinin artışının %97 olması, bunun yanında kurumlar vergisinin sadece %16 artmış olmasını açıkçası gelir adaletinin ne kadar bozulduğuna, vergi adaletinin ne kadar bozulduğuna delalet ettiğini görüyorum ben. Israrla söyleyip duruyoruz. Özellikle enflasyonun ki insanların inanmadığı halde o enflasyona göre gelir vergisi dilimlerinin doğru düzgün güncellenmediği bir ortam.
Maalesef.
İkincisi KDV ve ÖTV gelirleri. KDV ve ÖTV gelirlerindeki yıllık bazdaki hız azalmasına rağmen hala yine artış. İlk 5 ay, 2024 ilk 5 ay, 2024 ilk 5 ay karşılaştırıldığı zaman yine oldukça reel anlamda artışlar var.
Evet.
Elzem olan ihtiyaç maddelerine rağmen bu tarz harcamalar olmasına rağmen KDV artışlarının, ÖTV artışlarının da reel anlamda artıyor olması gelir adaletsizliğini, Vergi adaletsizliğini bir kere daha gözler önüne koydu. Ben bütçe verileri olarak Mayıs ayı sonuçta biliyorsun kurumlar vergisinin toplandığı bir aydır. O nedenle yüksek çıkması, bütçenin fazla vermesi çok garip değil. Geçtiğimiz seneye göre performans olarak baktığım zaman ben iyi bir performans değil, gidişat da kötü. Bütçenin detayları içerisinde benim hep üzerinde durduğum noktalardan bir tanesi de şu: görev zararlarının artışı.
Evet.
Kerim, şöyle söyleyeyim sana, 2020 yılına kadar, 2021 yılına kadar görev zararlarının toplam bütçe giderleri içerisindeki payı 10 binde 3. Şu anda %3'lere falan çıkmış durumda.
10 katına çıkmış reel olarak.
10 katına çıkmış durumda. Yani bütçede şunu görüyoruz biz aslında. Hesap sorulamayan bir nokta var. Yani bakanların çıkıp elektriğe zam yapmıyoruz, devlet bunu vatandaşımız için ödüyor söylemini ortaya koymak açıkçası popülistliğin en üst noktası. Sonuçta vatandaş onu zaten vergiyle ödüyor, enflasyonla ödüyor, borç faizleriyle ödüyor. Yani bu bilincin artık vatandaşta oluşuyor olması lazım. Ben bizi izleyenlerden şunu rica ediyorum. Lütfen bütçe rakamları açıklandığı zaman detaylarına baksınlar. Gelirler, giderler, görev zararları, kitlere aktarılan rakamlar, cari transferler, sermaye transferleri. Yani ilerleyen şeyde konuşuruz belki ama mesela kamu bankalarının yeniden sermayelendirilme konusundaki o Aralık aylarındaki yüklü miktarlar yine vatandaşın cebinden çıkıyor. Ben o yüzden bütçe rakamlarını artık hani bütçede açık mı verdik, faiz dışı fazla verdik, negatif verdikten daha ziyade detaylarına bakarak bu konuda ileriye dönük bir takım tahminlerde bulunmaya çalışıyorum. Gidişat bence çok da iyi değil.
Evet. Ben de bu vergi adaleti konusunda hiçbir şey yapılmadığını ben de görüyorum. Yani KDV'de yaklaşık %60 artış var. ÖTV'de %40 artış var. Gelir vergisinde %100'e yakın artış var. Tamam, mevduat stopajları da bunun içinde ama hani onu arındırsan bile aynen öyle.
%80'i zaten gelirler, yani maaşlar.
Kurumlar vergisinde sadece %20 artış var. Yani enflasyon muhasebesi muhtemelen kurumların vergi yükünü azaltırken bireylerin vergi yükü inanılmaz artmış vaziyette. Kıta Avrupa'sında vergi beyannamesi doldurduğunuzda size bir teşekkür gelir. Altında da ödediğiniz verginin ne kadarı nereye gidiyor? İşte %20'si şehrinizin güzelleştirilmesine, %30'u personel maaşlarına falan gibi bir kırılmıyor. Bize de yapmazlar ama bu yapılsa vergilerin aslında nasıl harcandığı konusunda bir bilinç oluşturulabilse çok iyi olur. Tabii ki vergilerimizi istediği gibi harcamak isteyenler böyle bir bilincin oluşturulmasına da baştan karşılar. Onu çok iyi biliyoruz ama keşke her yakıt alırken de fişte böyle bir dağılım görse de bu bilince biraz daha ulaşabilsek.
Ya ben uzunca bir süredir hep onu dile getiriyorum. Şimdi sen bunu söyleyince yeniden aklıma geldi. Keşke insanlara brüt ücretlerini direkt olarak maaşlarını yatırtsak. Tabii. Sonra da desek ki vergi ödeme bilinci dolayısıyla ödemenin veya kaybetmenin Acısını yaşamak üzere vergiyi kendiniz ödeyeceksiniz.
Evet.
Ondan sonra da isteyin vergiyi nereye harcanıyor bunun hesabını sorun.
Tabii. Tabii. Ya teknik olarak bu yapılabilir bir şey. Yani hepsi olmasa bile verginin %10'unu bireylerin kendisinin ödemesiyle başlanabilir. %5'inin zaman içinde arttırılabilir ama o bilince sahip olmayı kim ister? Ayrı bir soru tabii ki. Yurt dışı gelişimlere geçmeden istersen bir krediler üzerinde de kısaca bir duralım. Kredi gelişmeleri sana ne söylüyor Ömer?
Kredi gelişmeleri bana sanayi üretimiyle perakende satışların önümüzdeki aylarda da ayrışmaya devam edeceğini, sanayi üretiminin aynı yerlerde kalacağını, artsa bile çok az artacağını ama perakende satış endeksinin mevsimsellikten ve takvim etkisinden arındırılmış şekilde yukarıya gideceğini söylüyor. Nedeni de şu, her ne kadar kamu bankalarında bu trend bir miktar aşağı dönmüş olsa bile, yani hem tüketici kredileri hem ticari krediler tarafı, ki orada da ayrı bir parantez açmak lazım. Özel bankaların şu anda yoğunlaşmış olduğu ve artış trendinin olduğu yer tüketici kredileri. Tıpkı 2024 sonunda kamu bankalarındaki tüketici kredilerinin neredeyse yıllık %60 artıyor olması gibi %30 küsürler civarında. Ticari kredilerde de tam tersi inanılmaz bir azalma var. Bundan öte şöyle bir durum daha var. Ortaya konmuş olan bu makro ihtiyati tedbirler dolayısıyla bankaların verememiş oldukları krediler nedeniyle, ticari krediler nedeniyle o krediler tarafının büyümemesi sorunlu krediler tarafına da baskı yapmaya başladı. Senenin sonunda 280 milyar TL olan sorunlu kredi miktarı bugün geldiğimiz noktada 410 milyar TL. Hatırlıyor musun? Bu programda yine özellikle 2024 yılı sonunda ikinci grup krediler konusunda bir hatırlatmada bulunmuştuk.
Evet, konuşmuş.
1 trilyon 340 milyar bakiyeydi ve ilk çeyrekte özellikle bu hızla artan sorunlu krediler dolayısıyla ikinci grup kredilerin sorunlu kredi haline dönüştüğünü görüyorduk.
İkinci grup kredi nedir? Bir de seyircilerimiz onu da bir kısaca söylersin.
İkinci grup kredi şüpheli alacağı, yani sorunlu krediye dönme şüphesi olan kredilerdir. Belirli bir süre içerisinde bir tane taksidinin ödenmemesi dolayısıyla bankalar bunları ayırırlar.
Taksidini veya ödemesini.
İkinci grup kredi olarak sonra bunlara provizyon ayırırlar. Ve bu provizyonlar da, bankacılık sektörüne ayrılan bu provizyonlar da geçtiğimiz 2 senenin oldukça altında.
Evet.
Onu da söylemek lazım. Yeniden yapılan krediler de var. Onda 732 milyar TL idi en son 2024 yılı sonunda. Ez cümle şunu söyleyeyim, yani çok uzatmadan, buradaki kredi potansiyeli bu ekonomik koşullarla birlikte sorunlu krediye dönüşmeme ihtimali yok. Bankacılık sektörünü de yeniden sermayelendirme konusundaki ve özellikle karlılık anlamındaki problemleri dolayısıyla önümüzdeki süreçte biraz daha böyle sanki kıskaca girmiş gibi bir resmi var. Krediler tarafında beni hayretlere düşüren şeylerden bir tanesi Döviz kredilerinin 188 milyar dolara ulaşmış olması ve bunun içerisinde de kamu bankalarının ve özellikle tarihsel gelişme olarak baktığımız zaman katılım bankalarının inanılmaz bir piyasa almaya, piyasa payı almaya devam ettikleri yönünde özel bankalar, kalkınma bankaları ve yabancı bankalar sürekli olarak piyasa payı kaybeder durumdalar. Yani biz evrim olarak serbest piyasa ekonomisinden sosyalist ekonomiye doğru orada da geçiyor gibi bir görüntümüz var.
İstersen biraz da yurt dışı gelişmelere bakalım. 13 Haziran İsrail-İran çatışmasının başladığı gündü. Bu sabah işte Trump'ın God bless Iran, God bless Israel şeklinde bir tweetiyle şaşkınlıkla uyandığımız bir gün oldu.
Evet.
11. gün. Açıkçası yani saygısızlık etmek istemiyorum Ömer ama bir PlayStation oyunun içerisinde hissettim kendimi.
Çok doğru.
Yani bu savaş nasıl bir savaş?
Çok doğru.
Kim kimle gerçekten savaşıyor? Önceden haberler veriliyor, nazikçe uyarılıyor. Ben şuraya vuracağım ama bir çekilir misiniz falan gibi şeyler oluyor. Zaten piyasalar da pek ciddiye almadı da bunun sonuçlarını, onu gördük. Bu iş nereye gidiyor? Yani bundan sonra savaşlar da mı biraz sahte savaşlar haline dönüştü? Bir soru işaretlerim var yani.
Savaşın mertliği bozuldu, namert savaşlar olmaya başladı diyelim. Ben açıkçası özellikle Orta Doğu bölgesinde yeni dizaynın özellikle İsrail liderliğinde yapılmak amacıyla arkada da Amerika'nın buna ciddi şekilde destek olduğu bir dönemi yaşadığımızı düşünüyorum. Dünya bu globalizasyonu maalesef kendi içlerine kapanarak bölgesel olarak da belki rejimleri değiştirme amacıyla buralara müdahale şeklinde gerçekleştiriyor gibi görünüyor. Bu ideoloji içerisinde kimin daha fazla silahı varsa, kimin daha fazla uçağı varsa diğer ideoloji onun üzerinde bir şekilde tahakküm kurmaya çalışıyor. Ekonomik anlamda kimse rahatsız olmasın veya bundan zarar görmesin diye de gidilip belirli alanlar vuruluyor. Yani eskiden neye bakardık? İran-Irak Savaşı'nda adamlar birbirlerinin tankerlerini falan patlattılar biliyorsun. Hürmüz Boğazı tarafında. Evet. Yaşamış olduğumuz o geçmiş dönemdeki tecrübelere baktığımızda savaşların uzadığını, petrol fiyatlarının yukarıya gittiğini, dünyanın tamamının kaybettiğini görüyoruz buradan. Ekonomik anlamda çok fazla zarar vermeden bir şekliyle savaşan kesimlerin, karşılıklı savaşan kesimlerde bile sadece ve sadece ideolojik anlamda bir gösteri amaçlı yapılan füze savaşları diye görüyorum bunu. Açıkçası ileriye dönük çok da fazla bir tahmin vermek istemiyorum. Hani nedeni de şu, o kadar büyük bir yanılma payı var ki kimin ne düşündüğü, kimin bu oyun planı içerisinde karşılaştırmalı üstünlüğünün ne olduğu konusunda. Ama İran kültürü neredeyse 5000 yıllık bir kültür.
O kültür içerisinde rejim değişikliği olur mu? Veya işte Orta Doğu'da başka bir güç savaşı olur mu? İlerleyen günlerde onları göreceğiz. Bir risk olmaya devam edecek diye düşünüyorum.
Evet, maalesef hani sonuç olarak bu işin kaybedeni belki de neredeyse 80-100 yıldır olduğu gibi İran vatandaşları oluyor.
Maalesef.
Öbür tarafta Amerika ile İsrail'in zaten bir el ele kol kola girmişliği var. Savunma anlamında biraz daha sağlam görünüyorlar. Ama Orta Doğu'da sular durulmaz. Hani ateşkes olur, barış olur belki ama Orta Doğu'da sular durulmaz diye görülüyor Ömer'cim. Bu hafta kitap tanıtımını ben yapacaktım ama teknik bir aksaklık sebebiyle yapamıyorum. Daha önce tanıttığım kitabı yanımda getirmişim. Hafızamın zayıflığına verin. O yüzden bir sonrakinde bunu yapacağım. Çok teşekkür ediyorum Ömer.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
2 hafta sonra görüşmek üzere.